Arkadaşlar merhaba. Şu anda Kabak Koyu'ndayız. Fethiye Kelebekler Vadisi'nin yaklaşık 10 dakika uzaklığında bir yer burası, Kabak Koyu. Otelimize de çok yakın. Arabayla maksimum 5 dakika bir sürüş mesafesinde bir yer. Güneş battıktan sonra geldik. Ona rağmen deniz hala sıcaklığını koruyor. Güzelce girdik denizimize. Hayatımız tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar kahvaltıya geldik. Gökhan drone kaldırdı. Drone'u köpek gördü ve tehlike olarak algıladı. Neyse, kahvaltımıza geliyoruz. Böyle tabak şeklinde geliyor. Yanına yumurta, karpuz ve demlik çay şeklinde. Bu şekilde kahvaltımız.
Bugün Ölüdeniz'de ikinci günümüz ve şu anda bot turuna katılmış durumdayız. 450 TL'ye yardımcı oldular. Şimdi bot turuna başlayacağız. Buradan görüntüleri aktarmaya çalışacağım size. <laughs> Yukarısı da iyi. Aynı böyle. Çok kalabalık değil. Teknede iki adet bölüm bulunuyor. Bu iki adet bölümden bir tanesi gölgede kalmak isteyenler, diğer taraf üst tarafsa güneşlenmek isteyenlerin yeri. Burada artık kim neyi tercih ederse, yanmak isteyenler, bronzlaşmak isteyenler üst tarafta, alt tarafta da fazla yanmadan tekne turunun keyfini çıkartmak isteyenler yer alıyor. Birazdan turumuz başlayacak. Teknenin ismi neydi? Unuttum. Onu hatırlarsam söylerim artık. Şimdi üst tarafı da göstereceğim size. Çok fazla zaten tekne turu yapan firmalar var. Görmüş olduğunuz gibi. Ama ben daha çok fiyatına dikkat ediyorum. <laughs> Evet, şimdi Deve plajındayız. Deve plajı şu görmüş olduğunuz kayaların deve şekline benzemesinden dolayı bu ismi vermişler. Burada bir yarım saat durup ondan sonra tur devam edecek. İlk kıyılardan bir tanesi Deve plajı. Suyu gerçekten tertemiz ve masmavi. Teknenin ismi Grand Vega. Gayet güzel bir tekneye benziyor. Şimdi ikinci durağımız olan Soğuk Su plajındayız. Burada herhangi bir ayakta direkt boy gösterebileceğiniz şekilde bir kumsal yok. Kıyı yok açıkçası. Burada direkt kayalar ve kendisine has bir köşesi var. Yaya olarak ulaşım şekli yok. Tamamen turlarla ya da kendinize has bir botla ulaşabilirsiniz. Suyunun bayağı soğuk olduğunu bahsetti kaptan. Diğer tur tekneleri de eşlik ediyor. Suyun temizliğini ve maviliğine dair söyleyecek herhangi bir şey yok yine. Gerçekten cennet kıyılarımızdan bir tanesi daha. Turun içerisinde öğlenleyin balık ile bir de tavuk olarak iki menü sunuluyor. Tabi menüye başlamadan çekmeyi unuttuk yine her zamanki gibi direkt yedik. Kılçıkları kaldı açıkçası. Temiz. Kılçık. Turun içerisinde dahil zaten, ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. İçecekler ekstra ücrete dahil.
Arkadaşlar bu seyahatten pek memnun kalmadık ama yani seyahatten derken tekne gezisinden. Çünkü daha iyisini gördüm yani. O yüzden seçtiğiniz...
Yaşamış birisi olarak.
Aynen. O yüzden tercih ettiğiniz tekne turlarında iyice bir detaylı böyle sorun soruşturun ama geneli şöyle yemekli oluyor. Ya balık ya tavuk veriyor. Zaten 6 tane sabit koy var. Onlara gidiyor geliyor. Sadece hizmet farkı var. Mesela bizim önceki bindiğimizde can yeleğini ücretsiz bir şekilde yardımcı olmuştu ama burada mesela beğenmedim o açıdan yani.
Doydun mu?
Yapacak bir şey yok. Ben aradım hatta bize turu satan çocuğu. Dedim bakın hani böyle böyle. Ben bilgisini verdim. Yapacak bir şey yok artık. Ben memnun kalmadım. Bu kadar. Bir zahmet can yeleğini de teknenin kendi can yeleğini de ver yani, değil mi?
Yani su gidersin. Tutacak yer var mı orada?
Bilmiyorum ki. Dayıya soralım.
Dayı var mı orada tutacak yer? Var var, gel. Ben geçiyor mu? Geliyor mu?
Geç geç. Akvaryum koyunda tekneden yüzerek kayaların oraya geldik. Kayalar çok keskin, jilet gibi. Zor basıyoruz ama suyun da tabii ki tadı çıkıyor suyun da.
Gerçekten hiç korkmadım. Mişira'ya gülmekten kendim.
Lan şapka gitti ya.
Ya.
Ah. Ah. Abi iki balık yedik, o da gitti ya. <laughs> Oh.
Ne oldu? Bitti mi? Tamam.
Buradan sonra yüzerek devam ediyor.
Şapka kalmadı, eşarp kalmadı, hepsi gitti vallahi.
Kelebekler Vadisi. Buraya da yalnızca tekneyle ulaşabiliyoruz. Diğer türlü profesyonel trekking yapabilenler inebiliyor. Diğer türlü karayoluyla zaten bir ulaşım yok. Biz tekneyle ulaşmayı tercih ettik. Suyu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalabalık. Herkes çok merak ediyor burayı. Ve bir tane daha GoPro'su olan arkadaş. <laughs>
Arkadaşlar öldüm.
Başlayabilir miyim? Başla. Fotoğraf bir şeyler diyordun.
Evet.
Fotoğraf mı alacaktın abi sen?
Bu ekmek bizi kesmez ama. Zahmet. Limon bir de.